Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen minik oyuncusundan yepyeni video görüntüler getirdik. İşte okul için hazırlanan Maya Başol bu görüntülerini Instagram hesabından paylaştı. Tabii ki ben de hemen sizlerle bölüşmek istedim. Eğer sizler de Sen Çal Kapımı dizisi ve dizinin oyuncuları ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler edinmek istiyorsanız Peri Masalı kanalını takipte kalmalısınız. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.